beş yüz elli dokuz abonemizi oynamaya davet ediyoruz. Özellikle Zafer, İbrahim abi, Fethi abi, Advart Daniel, Meramlı Mehmet piste bekleniyorsunuz. Arkadaşlar bugün vermiş olduğumuz kuponumuz başarılı bir şekilde içeride. Şimdi iki oranla dalga geçen arkadaşımı yılbaşından beri ne olup ne bittiğini bir göstereyim ben öncelikle. Bak arkadaşım, bir Ocak'tan beri benim bir Ocak verdiğim gündüz kuşağındaki kuponum sekti. Ama akşama gruba verdiğim iki otuz iki oranlı kuponumuz tuttu. Bu bir. Ondan sonra pazar günü yine Tüpçü'ye verdiğimiz kupon iki Ocak kuponu geldi arkadaşlar. bir doksan üç. Ondan sonra pazartesi tek verdiğim kupon tuttu arkadaşlar. Ondan sonra salı sistem kuponu verdim. üç maç geldi arkadaşlar. Bu üç maçı sistem oynamayanlar için önermiştim. Tuttu arkadaşlar. Ondan sonra çarşamba günü kuponumuz sekti. Perşembe günü yorulmadığım sekiz maçtan seken maçım yok arkadaşlar. Tamam mı? Ertelenen maçlar var ama seken maç yok arkadaşlar. Ve kuponumuz da gayet başarılı bir şekilde içeride. Lazio taraf oynamışsın, yatmışsın. Yapacak bir şeyim yok. Ben dün bas bas bağırdım Serie A'ya taraf oynamayın diye arkadaşlar. Sassuolo Genoa'ya taraf oynamışsın, iki buçuk üst oynamışsın, yatmışsın. Yapacak bir şeyim yok arkadaşlar. Hani bülten basitti de maçlar normal geldi de sen oradan kazandın da şov yapıyorsun da vesaire. Şov mov yapmıyorum arkadaşım. Bir takıma hangi hafta hangi bahsi alacağını doğru tespit etmen gerekiyor. İşin sırrı burada zaten. Bunun dışında Villarreal bir buçuk üstü dedik arkadaşlar. Tarafa marafa girişmedik. Milan maçında karşılıklı gol varı grupta da söyledim arkadaşlar. Herkes yüklenecek dedim iki buçuk üstünde. Kornerde de en fazla korner Roma kullanır dedim. dokuz korner. Juventus Napoli maç şu an bir bir arkadaşlar. Napoli'nin golünü vermiştik ki bir elli dörde kadar çıktı oran ilk yarıdan yirmi dokuzuncu dakikada kısa boylu adamları söylemiştim. Mertens arkadaşlar attı golü zaten. Şimdi bunun dışında Empoli'de D E P sıfır buçuk dedik. İlk yarı sıfır beş dedik. Ee, karşılıklı gol var dedik. iki buçuk üst dedik. Hepsi geldi arkadaşlar. Ama buna rağmen sıkıntı oluyor. Hani sıkıntı niye oluyor? Gelen yoruma bakıyorum arkadaşlar. Bir yorum varken bugün gelen yorum.
İddaacının Sesi, bahse yeni bir güzellik katıyorsun. Fakat kardeşim ben sanıyorum ki sen kaydedilmiş kuponları paylaşıyorsun. Oynadığın kuponları değil. Tamam. Ben bunu elli sefer söyledim. Dedim ki arkadaşlar benim maddi durumum belli ki son kez bu konuda konuşma yapıyorum. Daha da bu konuda açıklama yapmayacağım arkadaşlar gruba. Yani oradaki rakamların sembolik olduğunu, ya beş yüz lira ya bin lira hedeflediğimizi söylüyorum veya kuponlara da üç lira yazdığım da oluyor arkadaşlar. üç lira yazdığım da oluyor. Sizin insafınıza bıraktığımda oluyor yani. Bunu unutmayın. Kazandıramayacağımız günleri de, tehlikeli, riskli olan günleri de söylüyoruz, paylaşıyoruz sizlerle. Ne demiş? En fazla kızdığım nokta zaten bu. Sen de ötekilere benzeme. Ötekiler kim hocam? Ben kimden haraç aldım, para aldım? Ötekiler kim hocam? Dolandırıcılarla bizi aynı kefeye koymam, kıyaslamam bile benim zoruma gitti. Yani en fazla şartelimi attıran bu. Yani gün oluyor arkadaşlar. Benim toksik yorum okumadığım gün yok. Design design. İyi niyetlisin belki. Belki de iyi niyetlisin arkadaşım. Bilmiyorum. İsmin ismin yazmıyor. Şimdi bana bunu söylüyorsun. Keşke kendin de orijinal adınla soyadınla gelseydin. Oynadıklarını paylaş. Ayrıca nesneden paylaşımlarını görmek için nesne kullanıcı adını paylaşırsan. Şimdi arkadaşım bunu yaptığım zaman da ben burada video çekmemin ne anlamı kalıyor? Yorum yapmamın, analiz yapmamın ne anlamı kalıyor? Hazıra mı konalım? Hiç o zaman ben kapatayım burayı, gerek yok. Herkes gelsin. Nesneden benim orada oynadığım kuponların aynısını oynasın. Ne gerek var? Değil mi? Niye emek vereyim ki? Ben iki gün önceden çıkarım arkadaşım bugün sekiz tane yorumladığım maçı. İki gece önceden gece üçte gruba da attım, yolladım. Ücretsiz diyorum. Hala sorguluyorsunuz. Neyimizi sorguluyorsunuz anlamadım arkadaşlar. Bilmem ne tips bugün vermiş. Sampdoria dört buçuk altında bir patlamış. Aylık seksen milyon para alıyor bu arkadaş. Bilmem Sivas bir kangal köpeği midir nedir, o da vermiş arkadaşlar. E, Spezia maçını Hellas Verona. İlk yarı sıfır beş patlamış. Yani ne, ne, ne amaçlanıyor ki arkadaşlar, ben anlamıyorum yani. Sinirleniyorum, yükseliyorum, kusura bakmayın. Gösterdik işte icatlarımızı. Kimseden bir kuruş bir şey istemedik diyoruz. Maddi durumumuzu söylüyoruz. Kendi işimizi, mezuniyetimizi de söylüyoruz. Daha ne yapabilirim arkadaşlar? Kafamızdaki soru işaretleri kalkar. İşte bunun cevabı arkadaşım bak şimdi. Takip. Ya önemli değil arkadaşlar. Önemli olan dürüstlük, samimiyet diyorum. Benden ne göstereyim hocam ben sana? Al. İki tane ödenmeyen faturam var benim ya. Benim kendi durumum yoksa zaten çeviririm bunu. Kimseyi kalkıp da ben bir kuruş para aldım mı? Grup kurdum mu? Bu kadar başarılıyım. Hadi gelin grubuma elli lira yüz lira. Yok. Kurmayacağız da diyoruz. Çevirdim. Al iki tane de yine ödenmeyen fatura var. İnternet faturası arkadaşlar bunlarda. Bu maçlar bedavaya takip edilmiyor. Bedavaya izlenmiyor. Çevirdim. Dijitürk, beIN Sports.
Daha çevireyim mi arkadaşlar? Benim parayı hani böyle çok zenginmişim ya, hani çok böyle kendimi gizliyormuşum, saklıyormuşum. Dolandırıcıymışım ya ben. Daha çevireyim mi? bir lira elli yedi kuruş para var hesabımda arkadaşım. Hani ne istiyorsunuz? Ben neyi sorguluyorsunuz? Gerçekten anlamıyorum. Ha kızdım diye de bana kızıyorsanız bu son arkadaşım yani. Daha da bu teferruata girmeyeceğim. Benim hoşuma gitmiyor burada kendimi küçük düşürmek, rencide durumuna düşürmek. Gel buraya. Şimdi hadi bakalım. Nesine hesabım? otuz kuruş bakiyem var arkadaşım. Bak bakayım ben bugün bir kuruş para kazanmış mıyım? Kazandırdığımı biliyorum. Kazandırdığımı biliyorum. Bir bak bakayım ben bir kuruş para kazanmış mıyım? yirmi sekiz Aralık en son kazandığım kupon arkadaşım. Oynamıyorum da kaybedene de bakalım arkadaşlar. Ya söylüyorum üstüne basa basa arkadaşlar. Konuda beni üzmeyin. Bu konu benim zaten kanayan yara. Şimdi o çok bilmiş arkadaşlarımız beş yüz otuz liranın otuz lirasını al kardeşim, benim sana yardımım olsun. Ya bin yetmiş liranın yetmiş lirasını al kardeşim. Bu da bizden gel. İstemiyorum. Al kardeşim sen sonuna kadar kullan. Tutmuş olsa bile istemiyorum. Anlamıyorum arkadaşlar yani. Bunu anlayamıyorum. Gerçekten anlayamıyorum. Yarının maçları var arkadaşlar da ben kupon çıkarmadım. Juventus Napoli maçı da bitmek üzere bir bir. Kupon çıkarmadım yani. Baktım maçlar hoşuma gitmedi. Birkaç uyarım olacak sadece. Kaç önerim olacak. Grupta kupon verirsem veririm. Ücretsiz grupta arkadaşlar. Yarın için şu Hindistan'a, Cezayir'e bakacağım gece. El Tayvun El Hazim maçı bir duruyor arkadaşlar. Maç sonu bu El Tayvun El Hazim'den daha iyi bir takım. Bu El Hilal'e El Nasır'a kafa tutmuş, gol bulmuş bir takım. İki golle bulmasını bekliyorum El Hazim'e karşı. E bir buçuk da olur. Bunun dışında şu Trabzon maçında arkadaşlar benim içime hiç iyi hisler doğmuyor. Çünkü bir yirmi dört oranı ev bir buçuk üstü açık gördüğünüz gibi. Şimdi ekran görüntüsü alan da bunu yanıltabilir kendisini. Dinler umarım yani. Arkadaşlar bedava peynir fare kapanında oluyor. Bu maçla ilgili ben kuşkulanıyorum, söyleyeyim size. Korner olabilir bu maç ama onu da söyleyeyim. Oo, Hollanda Ligi bakacağız. Bayern Münih maçı da arkadaşlar aynı şekilde. Ya gol patlaması olur. Ya gol patlaması olur. En mantıklısı karşılıklı gol var gibi duruyor. Altına üstüne bakalım. <laughs> Deplasmana bir golü bile açmamış. Allah arkadaşlar üç buçuk üstü gibi duruyor bu maç. Ellemezlerse ama yarın iki tane M B S bir var. Erken saatlerde Trabzon'la bu maç. Bayern Münih, Santa Clara, Sporting Lisbon. Allah arkadaşlar ben yarın oynamamanızı söylüyorum size. Ben para almadığım için rahatım yani. Yarın bir günü boş bırakın arkadaşlar. Bir şey çıkarsa da grupta paylaşırım dediğim gibi.
Yani <clears throat> diyeceklerim bu kadar dostlarım. Bir de bir abimiz var. Ayhan abimiz kanalını devretmek zorunda kaldı. Baygol T V arkadaşlar. elli altı abonesi var şu an. Arama kısmına Baygol T V yazıp yüksek oran kovalayan arkadaşlarımız varsa ayda dört beş kupon arkadaşlar onun işi. İlk yarı bir, ikinci yarı iki, ilk yarı iki, maç sonu sıfır gibi yüksek oranlar kovalıyor kendisi. Mesela bizim bastığımız beş yüz lirayı, bin lirayı o bölüyor arkadaşlar. yüz yüz bölüyor, elli elli bölüyor, yüksek oran kovalıyor. Onun sistemi apayrı bir sistem. Yani başkan bize önerdin, adam her gün yatıyor diye bana söylemeyin. O yüksek oran kovalıyor arkadaşlar. Ayda beş kupon biliyor, tamam. Dün mesela Linares Barcelona maçı ilk yarı bir, ikinci yarı ikisini bildi. Yani bayağı da yüksek bir oranı vardı. Bilginiz olsun. Sevgili dostlarım, hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın diyorum.